Evet değerli canlar, öncelikle bizi dinleyen ve bizi gerçekten gönül türkü dostlarına gönül veren değerli canlara bir kez daha saygı selamlarımızı sunarken biz de bir kez daha ruhen şad ettiğimiz değerli Ulu Çınar Mahsuni Şerif'i bir kez daha, bir kez daha, yüz bin kez daha onu ruhen şad ediyoruz ve onun güzel derlemeli eserlerini değerli abilerim, değerli büyüklerim, üstadlarım ve bizi kameraya çeken yengeme de öncelikle ona teşekkür ediyoruz. Sonsuz teşekkürlerimizi. Ve diyoruz ki Pir Sultanlar, Mahsuni Şerifler, Aşık Veyseller, Muhlis Akarsular, Abdullah Fatlılar hiçbir zaman ölmeyecek, ölmedi, gönlümüzde yaşayacaktır. Ve onun için de diyorum ki ben saza ve söze başlamadan önce değerli büyüklerim ve üstadlarımdan bir iki cümle, onlardan da bir feyiz istiyorum.
Yani senin sözünün üstüne zaten ne söylenebilir ki? Biz de kendi kaderince kararıyoruz, yazıyoruz ama tabii ki onların izine gitmek, onların toz olmak bile bize ayrı bir haz ve zevk veriyor zaten.
Eyvallah, eyvallah.
Ee, o bize yetiyor. Biz de gönül dostuyuz. Bizim zaten aldığımız e, her şeydeki tat paylaşmaktır zaten. Bizler onu yapan insanlar olduğumuz için.
Eyvallah, eyvallah.
Sen de hanemize geldin, bizi mutlu ettin.
Eyvallah, eyvallah.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben size kurban olayım. Üstadım sizden de bir feyiz alalım.
Eyvallah. Onların izinden gidiyorsak ne mutlu bize. Onların izinden gidiyoruz. Gitmeye de devam edeceğiz. Eyvallah diyorum kardeşim.
Eyvallah. O zaman biz de eyvallah. Pir aşkına, hür aşkına, Mahsuni ruhu şad ola.
Amin. Eyvallah.
Bana yücelerden seyreden dilber, bana yücelerden seyreden dilber, siyah kiprikleri yok mu cananım? Siyah kiprikleri yok mu cananım? İnsaf et yüzünü yüzüme dönder, İnsaf et yüzünü yüzüme dönder. Izdırabın sonu yok mu cananım? Izdırabın sonu yok mu cananım?
Gönül sevdi benim, günahım nedir? Gönül sevdi benim, günahım nedir? Yandım hasretine oy bunca senedir. Yandım hasretine oy bunca senedir. Mecnun'un derdinden derdim fenadır. Mecnun'un derdinden derdim fenadır. Izdırabın sonu yok mu cananım? Izdırabın sonu yok mu cananım? Bu dünya misali çatısız hana, bu dünya misali çatısız hana, ebedi kalmalı Şah Sultan'a, ebedi kalmalı Şah Sultan'a. Deryanın içinde bir damla bana, deryanın içinde bir damla bana, o da Mahsuniye çok mu cananım? O da Mahsuniye çok mu cananım?